Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Moonwalk nasıl yapılır onu göstereceğim. Normalde bu şekilde yürüyorsunuz. Ama Moonwalk yaparken bu şekilde yürüyebiliyorsunuz. Tuşlara bakın. Bunun için elinizde bir silah olması gerekiyor. Ya da yiyeceği yerken de oluyor. Bakın, bunda sağ tıkladığımda olmuyor. Kazmayla olmuyor. Ama herhangi bir silahla sağ tıklayıp geri tuşuna bastığınızda bu şekilde moonwalk yapabiliyorsunuz. Bu arada geçen videoda bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. Çekilişi yaptım. Best C M P oldu. Bakalım oyunda mı? Oyunda yok. Onun için bu gardiyanı ona göndereceğim. Evet. Gardiyanımız gitti. Arkadaşı tebrik ediyorum. Siz de takipte kalın. Her an bir çekiliş yapabilirim.